Rabbim, bütün dostlarım için senden hayır ve iyilik diliyorum. Rabbim, Potifar, Züleyha, Misabu ve Hunifer'i doğru yola ilet. Rabbim, annemin ruhunu şad et. Rabbim, babam Yakup için sabır ve metanet diliyorum.
Kardeşlerinden ayrılma. Dikkatli ol oğlum. Bu gömleği giy.
Ama bu bana çok büyük gelir.
Sen giy, sana olacağını göreceksin.
Biliyorum ayrılık derdi onun için çok zor oldu. Bu derdi unutması için ona yardım et.
Allah'ın selamı Yusuf peygambere olsun.
Allah'ın selamı onun elçisinin üzerine olsun.
Ne yapıyorsun Yusuf?
Babam için mektup yazdım. Potifar'dan bu mektubu babama göndermesini rica edeceğim. Benden haberdar olsun. İyi olduğumu bilsin.
Hayır Yusuf. Zamanı gelmedi daha. Sen ve baban Yakup peygamber bu ayrılığa tahammül etmelisiniz.
Nedenini sorabilir miyim?
Birçok nedeni var. Nedenlerden biri kardeşlerindir. Kardeşlerine zarar vermek istemiyorsun, öyle değil mi?
Babam öğrenirse onlara beddua edecek. Babamın bedduası onların hayatını karartır. Hayır. Hayır. Ben kardeşlerimin zarar görmesini istemiyorum.
Eğer Yuzarsif olmasaydı sizi papirus tarlalarına ya da taş ocaklarına gönderecektik. Yuzarsif'in ricası üzerine dün Potifar size uygun iş bulmamı istedi benden. Ve şimdi ben de size soruyorum. Nasıl bir iş yapmak istersiniz? Bu konuda beni bilgilendirmenizi istiyorum.
Biz bilmiyoruz. Siz hangi işi münasip görürseniz.
Sofra adabını iyi bildiğin için Potifar ve Züleyha'nın yemeklerinin hazırlanmasından sorumlu olmanı emrediyorum. Sana gelince, okuma yazma bildiğin için Yuzarsif'in yerine yemeklerin dağıtımından sen sorumlu olacaksın, tamam mı? Memnun kaldınız mı?
Efendim, yaptıklarınız için size teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Yuzarsif'e teşekkür edin bence. Bakalım ne yapacaksınız? Senin mutfakta yapacak bir işin kalmadı. Senin işlerini Huya ve Sufer yapacak. Şimdi benimle gel.
Rahel, yorgunum. Kalbim kırık. Görüyor musun? Çocuklarım bana düşman olmuş. Emanete ihanet ettiler. Ben de senin emanetine ihanet ettim. Yusuf'a gerektiği gibi, gerektiği gibi göz kulak olamadım. Beni bağışla Rahel. Beni bağışla. Kurdun oğlumu yemediğini anladığım günden beri kaygılarım daha da arttı. Onu öldürmüş olmalarından korkuyorum. Sen daha iyi bilirsin. Çünkü başka bir dünyadan bizi seyrediyorsun. Yusuf'un şu anda nerede olduğunu biliyorsun. Yusuf ölmüşse kuşkusuz şu anda senin yanındadır.
Yakup, için rahat olsun. Oğlun Yusuf yaşıyor.
Selam sana kardeşim.
Yakup peygambere selam olsun. Yusuf'un yaşıyor. Ölüm haberi apaçık bir yalan.
Emin misiniz?
Benim her ölümden haberim var. Yusuf'u ölüler dünyasında arama. Onu başka yerlerde ara.
Duydun mu? Kardeşin yaşıyor. Yusuf'um yaşıyor. Şimdi nerede olduğunu söyleyebilir misin?
Ben yalnızca ölüler dünyasını bilirim.
O kimdi baba?
Allah'ın habercisi, ölüm meleği, Azrail.
Ben Azrail'in korkunç olduğunu düşünüyordum.
Herkes için değil oğlum. Duydun mu Rahel? Yusuf'umuz yaşıyor, ölmemiş. Bizi bağışla. Bir an önce gitmeliyiz. Güneş batmak üzere. Hadi gidelim.
Sizce nereye gittiler?
Muhakkak Rahel'in mezarını ziyaret etmeye.
O hala Rahel'i annemizden daha çok seviyor.
Kardeşinizin başına ne geldiğini hala söylemeyecek misiniz?
Daha önce söyledik ya baba. Yine tekrar mı edelim?
Bu yalanlardan vazgeçmeyecek misiniz? Yusuf'u ne kurt parçaladı ne de ölüm onu alıp gitti. Tövbe edip gerçeği söyleyinceye kadar sizi bağışlamayacağım.
Nereye gitmiştiniz?
Annemin mezarına gittik. Orada kardeşim Yusuf'un ölmediğini anladım.
Annen mi sana Yusuf'un ölmediğini söyledi?
Hayır. Beyazlar giymiş bir adam söyledi. Babam onun ölüm meleği olduğunu söyledi.
Çıldırmış olmalı. Artık çöllerde dolaşıp hayal görüyor.
Çıldırmış olan sizsiniz. Yalancısınız. Sizden nefret ediyorum.
Kendine gel. Sen de git Bünyamin. Babamız çok doğru söylüyor. Neden gerçeği söylemek istemiyorsunuz? Aldığınız karar yanlıştı. Bundan bir sonuç alamadık işte.
Uzun bir süredir Yusuf yok ama yine de babamız bize ilgi göstermiyor. Yusuf'un yerine Bünyamin'i oturttu. Halbuki bize yöneleceğini düşünüyorduk.
Yusuf'u babamızdan uzaklaştırdıktan sonra tövbe edeceğimizi söylemediniz mi? Şimdi zamanı gelmedi mi artık?
Artık çok geç. Yusuf'u geri getiremeyiz. Olay ortaya çıkarsa elimize bedduadan başka bir şey geçmez.
Gerçek ortaya çıkarsa artık Kenan'da yaşayacak yüzümüz kalmaz.
Onun bir yabancı olduğunu ve tanrıların düşmanı olduğunu söyleyebilirsiniz. Onu saraydan kovmak için bir bahane bulmalıyız.
Koyun güden bir çocuğun Potifar'ın görkemli sarayına hakim olmasına asla izin vermemeliyiz. Daha düne kadar tezeklerin üstünde yatan bir çocuğun atlas ve ipek yatağı görünce burnunun dikine gitmesini pek de yadırgamamak gerekiyor, öyle değil mi?
Kahinlere söyleyin. Saray mensuplarıyla konuşup Yuzarsif'in gerçek yüzünü ortaya çıkarsınlar. Onun yeri bu saray değil. Selam size. Dün gece Yuzarsif'i başka bir tanrıya yakarırken gördüm efendim. Yanında bir heykel yoktu. Sanki gökyüzüyle konuşuyordu.
Pekala. Bu gece bana da göster. Yakından görmek istiyorum.
Baş üstüne efendim. Bir başka ilginç şey de şuydu. Deliler gibi kendi kendine konuşuyordu.
Herkes Yusuf'a zeki ve akıllı derken sen deli mi diyorsun?
Hey, sen orada ne yapıyorsun?
Kurumuş otları topluyorum. Bunlar çiçekleri kurutur. Bunları toplamazsak hem bahçeyi çirkinleştirir hem de çiçekleri mahvederler.
Sesini kes ve işini yap.
Yuzarsif, Yuzarsif, sana söylüyorum, neredesin?
Ne oldu? Ne istiyorsun?
Bu gece seni gözetlemeye gelecekler.
Kimler?
Karimama ve Züleyha. Onlar senin başka bir tanrıya taptığını düşünüyor. Kahin de saray sakinlerini sana düşman etmek istiyor. Sana daha sonra anlatırım. Gidiyorum.
O topladıkların ne?
Senin için topladım.
Benim için mi? Ben ot yemem ki. Otları ne yapayım?
Öyle değil. Senin yüzünden toplamaya mecbur kaldım.
Yine anlamadım.
Aa, boş ver şimdi. Sana sonra anlatırım.
Sana şükürler olsun Rabbim. Beni düşmanlarımın hilelerine karşı koruyorsun. Ben zayıf ve güçsüz bir çocuğum. Senin yardımların olmasaydı yok olur giderdim.
Bilmiyorum. Belki de gece yarısı tanrısına tapıyordur.
Kolay gelsin Yakup.
Teşekkür ederim.
Kulübe yapma konusunda gerçekten ciddi misin?
Evlatlarımla birlikte yaşayamıyorum. Ben her zaman Yusuf'u beklemek istiyorum.
Söyler misiniz? Bu bekleyiş daha ne kadar sürecek?
Sürekli bir bekleyiş. Yusuf dönünceye kadar. O güne kadar bu kulübede yaşayacağım. Gittiği yola gözlerimi dikeceğim. Gözlerimi yoldan ayırmayacağım.
Biraz dinlenin. Yemek zamanıdır.
Tamam, tamam. Geliyorum. Bünyamin, gel oğlum.
Sizce Yuzarsif tek tanrıya inanan biri değil mi?
Hayır, hiç sanmıyorum.
Ama ben onun göğün tanrısına taptığını düşünüyorum. Mısır tanrılarını hiç tanımıyor.
Bir çocuk tek tanrının ne anlama geldiğini bile bilmez. O nasıl eğitilirse öyle hareket edecek. Onun neye inanıp inanmaması gerektiğini belirleyecek olan bizleriz. Ona tanrıları ve Amon'u anlat. Tapınağa gittiğinde onu da yanında götür ki Mısır'ın inanç sistemiyle de tanışsın.
Yuzarsif'i süsleyip hemen yanıma getirin. Tahterevanımı hazırlamalarını söyleyin. Şehre gitmek istiyorum.
Efendimizin tahterevanını hazırlayın.
Her zaman bu şekilde düzenli ve süslü ol. Bugün daha da güzelleşmişsin. Biliyor musun, yaşıtlarından daha çabuk büyüyorsun. Sizce de öyle değil mi Hünifer?
Yuzarsif'in 11 yaşında olduğuna inanmak inanın çok güç efendim.
Bugün Teps ve Amon Tapınağı ile tanışmanı istiyorum. Ne dersin?
Mısır'ın eski dini ve halkının gelenek ve görenekleriyle tanışmayı çok istiyorum.
O zaman benimle gel.
Züleyha Yusuf'u sanki gerçek oğluymuş gibi seviyor. Bu çok güzel.
Sen işine bak.
Yuzarsif, gel buraya otur.
Ben binmesem ve yaya olarak gelsem olmaz mı?
Niçin? Tahterevanı sevmiyor musun yoksa?
Başkalarının omzuna binmeyi sevmiyorum.
Ekselansları Züleyha'ya itaat et. Gidebilirsin.
Orası batı. Ölüler dünyası. Biliyor musun, biz ölülerimizi mumyalayarak Nil'in batısına gömeriz.
Batı tuhaf bir dünyadır. Biz ölülerimizle birlikte elbise, şarap ve çeşitli yemekleri de gömeriz. Ölümden sonraki hayatın lezzetinden faydalanmak içindir bu. Bazen de birkaç hizmetçiyi dirildiğinde ona hizmet etsin diye ölüyle birlikte gömeriz.
Beden çürüdükten sonra nasıl giyinip yemek yiyebilir ki?
Bu soruyu soracağını biliyordum. İnsan bedeni mumyalanmazsa öteki dünyada çürür. Mumyalama bedeni bozulmaktan korur. Böylece ruh bedene yeniden gelebilir. Ruh döndüğünde de beden yeni bir hayata kavuşur. Ve işte o zaman da yanında götürdüklerinden yararlanmaya başlar. Bunu biliyor muydun?
Mezarı yarıp dirilmiş olan ölüyü dışarı çıkaramıyorlar mı ki? Mezar dışındaki hayat mezar içindeki hayattan daha iyi değil mi?
Bilmiyorum. Belki olabilir.
Eğer burada fazla duracaksak söyleyin tahterevanı indirsinler. Çok yoruldular.
Hayır, gidiyoruz. Merak etme, onlar alışkındır. Tapınak. Burası Amon Tapınağı. Bu sabah Mısırlıların büyük tanrısı Amon'un uyanışı için yapılan ayine katılacağız.
Mısırlıların büyük tanrısı Amon dün geceyi uyuyarak mı geçirdi yani?
Evet. Amon ve ondan daha küçük olan tanrılar geceyi dinlenerek geçirir.
Peki geceleri bir kul tanrıya yakarmak isterse o zaman ne yapacak?
Kullar da tanrılar gibi geceyi dinlenerek geçirmelidirler. Tanrılar gündüzleri kulların ihtiyaçları için ayırmışlar. İçeri girelim.
Yalnızca Mısırlılar ve Amon'a inananlar içeri girebilir. Yalnızca Mısırlılar ve Amon'a inananlar içeri girebilir.
Bak Yuzarsif, bütün bu kahinler önceden kendilerini Nil nehrinde yıkarlar. Birazdan tapınağın içine girecekler. Kahinlerden başkası tapınağın içine asla giremez. Ellerindeki şeylerle Amon'u yıkayıp temizlerler. Elbisesini değiştirip onu süslerler. En güzel kokuları ona sürerek onu kulların tapınması için hazır hale getirirler.
Yani hiç kimse yalnız olarak ya da başka yerde Amon'a tapamaz mı?
Hayır. Tanrı Amon'a tapınakta, bizzat onun huzurunda ona tapmak gerekir.
Ama ben Tanrı'nın her yerde olduğunu duymuştum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.